Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Dünya Ekonomik Forumu'nda yaptığı konuşmada NATO, Rusya ve Avrupa Birliği'ne yönelik çarpıcı açıklamalarda bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmek için oldukça istekli olduğunu belirten Trump, Ukrayna'nın anlaşmaya hazır olduğunu bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Rusya ve Ukrayna arasında bir barış anlaşması sağlama çabalarımızın devam ettiğini söyleyebilirim. Ukrayna, anlaşma yapmaya hazır. Burada anlamanızı istediğim şey, bunun asla başlamamış olması gereken bir savaş olması dedi. Trump, Başkan Putin ile bu savaşı bitirmek için görüşebilmeyi çok isterim. Bunun sebebi ekonomik ya da başka bir şey değil, milyonlarca canın kaybedilmesi dedi. Tüm NATO ülkelerini ilgilendiren yeni bir karar aldığını söyleyen Trump, tüm NATO ülkelerinden savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılasının yüzde beşine çıkarmalarını isteyeceğim. Bu zaten yıllar önce olması gereken bir seviyeydi ifadelerini kullandı. NATO ülkelerinin daha önce sadece yüzde ikilik bir miktar ödemesi gerektiğine ve çoğu ülkenin ödemediğine dikkati çeken Trump, söz konusu farkı geçmişte Amerika Birleşik Devletleri'nin ödediğini ve bunun adil olmadığını anlattı. Trump, Avrupa Birliği'nin de Amerika Birleşik Devletleri'ne çok kötü davrandığını ileri sürdü. Petrol fiyatının yanı sıra faizlere de değinen Trump, faiz oranlarının derhal düşmesini talep ediyorum. Aynı şekilde faizler tüm dünyada düşmeli dedi.